Samsun Atakum Yeni Mahalledeyiz. Kıbrıs Caddesi'ne cephe sayılacak bir nokta. Ulaşımı oldukça kolay. on dokuz Mayıs Bulvarı'nın üzerinde. Bu bulunduğumuz ada iki kata imarlı. Emsal sıfır yetmiş, taban oturumu sıfır otuz. Bu ada iki kata imarlı. Karşımızda yine aynı şekilde iki kata imarlı. Aşağıdaki binalarımız çok katlı. Müstakil ev yapmak isteyen, merkeze yakın olmak isteyen, apartman yaşantısına uzaklaşmak isteyenler için çok merkezi yerde güzel bir lokasyon burası. Burada iki satılık parselimiz var. dört yüz altmışar metrekare. İkisi beraber de alınabilir, ayrı ayrı da alınabilir. Lokasyon olarak oldukça merkezi, bunu tekrar edeyim. yetmiş beşinci Yıl Camisi'ne yakın, Çoban Tramvay Durağı'na yakın bir lokasyon burası. Ulaşımı da çok kolay.